Biz burada altmış dört senedir üst yapı üretimi yapan bir firmayız. Son yirmi seneden beri de afetlerde kullanılan ya da mobil hastaneler, mobil afet araçları, mobil mutfaklar, bu tür üretimler yapıyoruz. Son yıllarda bu tür afetler için hazırlık yapan kurumlara üretmiş olduğumuz yüze yakın aracımız vardı sahada. Mevcut üretimde olan bunların üretim süreçleri yaklaşık otuz ile altmış yetmiş beş gün arası sürüyor bir aracın. Dolayısıyla biz mevcut araçların sahaya aktarılmasına destek olduk ilk etapta. Şu anda da hızlı bir şekilde Ramazan bayramına, Ramazan'a ve Ramazan ayına yetiştirmeye çalıştığımız mutfak araçlarımız var. Gene AFAD, Kızılay, bu, bunun gibi kurumlardan gelen o araçların üretimini yapmaya çalışıyoruz şu anda. İlk anda da afetle birlikte koordine olarak araçlarımızın nereye gittiğini öğrenerek oralarda teknik destekler verdik. Arkadaşlarımızı gönderdik kullanım kolaylığı sağlamak için, kullanım esnasında oluşabilecek zorlukları engellemek için. Ekiplerimizi de oraya yönlendirdik. yetmiş ile yüz arası aracımız var. Çeşitli amaçları güden mutfak, koordinasyon, fırın, ekmek fırını, tuvalet, çamaşırhane gibi. Şu anda da bunların yenilerini bölgeye hızlı bir şekilde üretmeye çalışıyoruz. İki ay içinde bir bu kadar daha aracı sahaya indirmeye çalışıyoruz inşallah.
Türkiye'de AFAD var. AFAD, Türk Kızılayı, Jandarma Genel Komutanlığı, Emniyet Genel Müdürlüğü, P A K, J A K, bu tür kurumların tamamına, yani kamuda diğer belediyeler, hemen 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 bütün belediyelerdeki kullanılan afet araçları tarafımızca üretiliyor. Bunların her sene yenilemelerini, geliştirmelerini ve Ar-Ge tasarımlarını da üretiyoruz. Bu şekilde çalıştığımız kurumlar. Yani yurt içi, yurt dışı, Kızılhaçlar, Kızılaylar hepsi bu işin içinde mevcut. Yurt dışındaki yardım kuruluşlarına da mobil hastaneler yapıyoruz. Sahra hastaneleri üretiyoruz. Onlara da mutfak ürünleri üretiyoruz. Ukrayna'daki savaş sonrası o bölgeye de mobil hastanelerimiz ve tarama araçlarımız gitti. Dünyadaki bütün afet ve yardım kuruluşlarına üretim yapmaya çalışıyoruz. Şu anda oradaki en acil ihtiyaç tuvalet. Onları da hızlı bir şekilde mevcut ürünleri çevirerek yön çalışmaya yardımcı olmaya çalışıyoruz deprem alanına, sahasına. Daha evvel gönderdiğimiz ürünler çalışıyor ama şu anda hızlıca barınma ve tuvalet ihtiyacını gidermek gerekiyor. Ramazan ayı geliyor. Ramazan ayında da orada mutfak ihtiyaçlarını ve küçük ikram araçlarımızla da e, köylerin ve ufak köylerin de bu ikram araçları, yemek ihtiyaçlarını karşılamaya çalışıyoruz. Şu anda tek hedefimiz Ramazan ayına oradaki yemek üretim kapasitesini ve ihtiyacı karşılayabilecek kapasiteye ulaşmak. Mutfak ve ekmek fırını grubunda. Daha sonra da barınma ve diğer şeylerle ilgili de bazı konteyner projelerimiz ve üretimlerimiz de başlayacak. İki senede üretmiş olduğumuz yüze yakın aracımız sahaya indi. O andan itibaren de biz yirmi tane mutfak, yirmi tane fırın üretimine başladık. Bu araçların üretimleri de devam ediyor. Kamu kurumlarıyla da gerekli protokolleri imzalandı. İnşallah bunları da altmış gün içinde sahaya indirmiş olacağız. O giden araçların dışında. Normal şartlarda bir araç altmış yetmiş beş gün civarında üretiliyor ama şu anda biz bunu otuz günle kırk beş gün arasına indirdik. Gece gündüz çalışıyoruz. İnşallah otuz gün içinde tamamlamaya çalışacağız.